İsmi.
İyiymiş vallahi.
Evlendikleri ilk günden bu yana bu çifte nazar mı değdi artık? Gerçekten sorun mu yaşıyorlar bilinmez ama yine Pelin Akil'le yani Anıl
Ay.
Yani.
Altan yine boşanıyor mu sorusu gündemde. Yine aynı iddialar hortladı.
Neden her hafta yapıyorsunuz? Mehmet, neden her hafta aynı haberi yapıyorsunuz?
Çünkü şöyle bir durum var. Her hafta yapılma değil de. Bunlar karı koca. Her zaman bir arada, şöyle söyleyeyim. Bunların önce başa geleyim.
Evet.
Patlama dönemi bana göre. Zaten Pelin Akil affetsin, iyi bir oyuncu da. Bunlar pandemi döneminde paylaştığı videolarla, karı koca çocuklarıyla.
Evet, çocuklarıyla.
Hepimiz öyle biliyoruz değil mi?
Doğru.
Evet.
Şimdi sen böyle videolar paylaşıyorsun. Her şey güzel gidiyor. Ondan sonra Pelin Akil zaten çok iyi bir oyuncu. Dizilerde oynamaya başladı. Dikkat edin. Anıl biraz daha geride kaldı.
Ne anlamda?
Hani aşk, ya proje anlamında
Şey, eşi
Evet, doğru
oyuncu.
mi geride kaldı
söylüyor.
Tabii yok, Anıl geride kaldı.
diyorsun? Ha, Anıl doğru.
Evet.
Ama ne, bak geride kaldı. Bunların içinde de şunu söylüyorum. Benim net tespitim. Bunda, bu işte ayrı şey yok. Aldatma yok. Tamamen geri planda kaldı. Bununla ilgili bir sürtüşmeler var. Hatta dengeleyemedi.
İlişkiyi dengeleyemediler diyor.
Peki Anıl yapımcılık da yapıyor. Belki ondan geri çekilmiş olabilir mi?
Hayır hayır. Geri, ya birçok markayla görüşüyor. Ben de bazen köşemde de yer veriyorum. Birkaç markanın yüzü olarak bana fotoğrafları da geliyor. Hani şunu yapıyorsun diye benim gibi bir sürü gazeteci mailler de atılıyor. Yani geride kaldıysa bunlar ne yapılıyor? Bak bu da kötü anlamda değil. Sonuçta senin de yaptığın zaman, siz de yaptığınız bir şey servis edilir her şey değil mi? Servis ediliyor. Ya burada öyle bir durum yaşandığını düşünüyorum ve şuna geleceğim. Hani özel bir bilgi vereyim etrafından duyduğum. Bir ay oldu evlerini ayırdılar. Bir ay oldu.
Aa, evler ayrı.
Tabii bir ay önce e, tabii evleri, burada da hatta şey gibi düşün.
Bir aydır evleri ayrı.
Hani bak aldatma hala yok. Aşk bitti, yapı paydosu. Onu diyorum ben.
Peki bazen şey olur ya Mehmet, evleri ayırırlar ama e, yine de işte bir şans verirler, uzaklaş.
Şimdi İnşallah ben, ben öyle yok boşanma yok.
Öyle bir şey mi yoksa boşanma davası açıldı mı?
Yok dava da açılmadı. Dava falan yok. İnşallah bu süreçte hani biraz önceki dedik ya Alişan'la Buse gibi inşallah Allah uzun süre devam etsin.
Ama çok fazla boşanma haberleri çıktı.
Öyle duruma gelir mi?
Hepsinin her zaman doğruluğunu ispat edemedik ama bu kez ben de seninle aynı fikirdeyim.
E değil mi?
Şöyle, çünkü hiçbir şey paylaşmıyorlar.
İşte abi.
Yani e, kızlarıyla da alakalı bir şey paylaşmıyorlar. Yani bir iki haftasından ben de şahidim. Hani baktığında e, hafta sonları bir şeyler paylaşırlardı. Mesela Pelin Akil dün İzmir'de sahnesini paylaştı, oyununu paylaştı.
Evet.
E, Anıl Altan'ı takip etmiyorum ben, ona da bakarım ama yani bir sorun olduğu belli bu kez.
Ya şöyle düşünsen
Daha beş haber çıktıysa üçü yalansa ikisi gerçekti.
kesinlikle.
Bu seferki doğru.
Ya şöyle bir durum var bak. Aynı şey kafamıza nasıl olur? Ya biraz amiyane olacak ya hep mıç mıç gördük. Şimdi sen hep bunları birlikte o onu paylaşıyor, o onu paylaşıyor, o kızlarını paylaşıyor. Şimdi bunları görünce e, bir anda ben de seninle paylaşsam hiç paylaşmasam ne olur?
Evet.
Aklına ne gelir?
Tabii.
Ya üçümüzü arındaki gelir.
Ki onlar da bak onlar da bunların çıkma ihtimalini bilerek paylaşmıyorlar. Demek ki olay ciddi.
Evet. Hatta senin dediğin de biraz önce şöyle güzeldi. iki yüz, bir sürü boşanma davası haberi çıktığında çıkıp poz da verdiler. Yok öyle bir şey dediler.
Evet, bu kez sustular.
Ama orada biliyorsunuz değil mi? Pozu verdiler. Araba bindikten sonra ayrı ayrı evlere gittiler.
Evet.
Ya
Evet.
Düşünme
sakladılar demek.
Evet.
E şimdi
süreciydi çünkü.
Bu şu anda da bu bir geçiş süreci.
ateş
İnşallah toparlarlar. İnşallah geriye dönük olur.
ateş olmayan yerden duman çıkmaz sözü mü doğru acaba burada?
Çıkmaz çıkmaz. Ama doğru ona geliyor. Ama şöyle bir şey var. İnşallah diyorum. İnşallah ki ben çok yakıştırıyorum. İnşallah toparlarlar.
Ben de.
Yani herhalde dedim ki burada şey gibi oluyor. Yani ego mu, kibir mi ne diyelim hani öyle bir şey oluyor.
Peki şey, bu sihir kaybolur mu? Dediğin gibi pandemide e, biz onları böyle mükemmel çift,
Çok sık her gün her gün yeni yeni.
Evet.
çocuklarıyla acayip uyumlular, işte çocuklarına o kadar oyunlar, birbirlerine şakalar yapıyorlar.
Şakalaşmalar, oyunlar, evet.
O e, mükemmel çift, e, çift eğer, eğer ayrılırsa proje bazında da yine iş anlamında da acaba e, kötü etkiler mi?
Yani
Bununla ilgili Hollywood'da çok filmler yapıldı. Hani sürekli böyle mıcık mıcık çiftler.
ya şey gibi oluyor. Senin dediğin şey gibi biri yükselirken diğeri geride kalınca biraz. Yani iş bu etkilendi.
Etkiler mi ilişkiyi diyorsun?
Tabii etkiledi. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu benim.
Kimi daha çok yükseltir, kimi daha kötü etkiler?
Şu an bu yaşanan da Pelin Hanım yükseldi.
Pelin.
Anıl Bey biraz geride kaldı. Ben öyle diyorum. Biri yükselirken biri biraz geri planda kalınca
Ya bazı evlilikler ne kadar etkili değil mi? Mesela Neslihan Atagül, e, Kadir Doğulu.
Kadir Doğulu.
Onların evliliğinde mesela Kadir'in yaptığı çapkınlıklar, işte e, Kadir'in bir takım hareketleri Neslihan'ı aslında ne kadar düşürdü? Bence Neslihan dünya çapında bir oyuncu.
bence Neslihan o ilişkiyi böyle koruyor.
Evet.
Yani
Evet.
Koruyan bir kadın.
bir korumaya çalışan bir ilişki.
Ya düşünsene, Kadir'in başka kızlarla videoları çıktı. Artık gözümüzün içine sokuldu. Neslihan sahip çıktı kocasına. Yani sahip çıktı da yanlış bence.
Evet, bu yanlış bir ifade.
Yani evet, e,
Evet saat
Bazı şeylere göz yumdu diyelim.
evet göz yumdu diyelim aynen.
yani bazı şeylerde şöyle, işte evlilikte hani oluyor ya o kadar kolay karar alınmıyor. Yani boşan hemen boşanalım olmuyor.
Tamam, boşanmak kolay değil de herkesin de tolere edebileceği şeyler değil az önce Ece'nin söylediği örnek.
Var var. Ya o demek ki şey gibi o kurtarmaya çalışıyor.
Bak, herkes yapıyor olabilir Mehmet ama herkesin yaptığını görmüyoruz. Bazı insanlarınkini gördük ona rağmen.
Ki ben bazı bazı şeyleri e, Kadir Doğulu olayında şu an söylemeyeceğim.
Evet.
Çok net bilenler dedim. Çok net bilenler dedim yani. Ve Neslihan gerçekten bunu bilerek göz yumdu diyebilirim açık ve net.
Yani tercih, kendi tercih işte diyebilecek hiçbir şey olmuyor.
Yani şimdi, akla da şimdi şey geliyor yani nasıl gider göz yumuyorsun? Hani şey gibi olur.
Ha işte geldi o görüntüler geldi.
Bir yapan bir daha yapar mı yani geliyor anlamadım ki. Yani çok
Bir kez aldatan illa bir de aldatacak diye bir şey yok ama sonuçta bunu biz şu görüntüleri bir eğlence merkezi, gece kulübü gördük.
Benim bu arada bu değil bu görüntü. Benim benim bildiğim başka şeyler.
daha samimisi vardı. Evet, daha şey hatırladım hangi olduğunu.
Maşallah bu bir değil yani. İkincisi, üçüncüsü, beşincisi
<laughs>
Evet evet.
mi var servis edilen?
Yok bizde öyle yan <laughs> tabii.
Mehmet'le bizim bildiğimiz.
Yani vardı bayağı da konuşuldu.
Yayında söylemiyorum.
Bayağı konuşulmuştu.
Peki sizin e, bildiğiniz magazin basınına düştü mü?
Düştü.
Ha, tamam.
Düştü düştü gayet yer aldı. Hatta ikisi açıklama yaptı değil mi sonra?
Hatta yani şöyle bir şey de varmış. İç işleri dış işleri diye adlandırma.
Aa!
Bana bana böyle bana çok saçma gelmişti o. Yani bu evlilikte iç iş dış iş
Evet, bana da öyle geldi. Böyle bir şey var mı?
Terbiyesizlik.
Adalet Bakanlığı'na bağlanıyorsun şey mi
Yani
O ne ya
diyorsun?
anladın mı?
terbiyesizlik.
Daha fazla bakanlıkta olursa yandılar.
Yani.
Neyse şimdi hamile eşi yani üzmeyelim. Onlar atlattıysa yapacak bir şey yok
Yok yok yok.
Yani evet, sonuçta onlar mutlu.
ama evet.
Ee, bize laf demek düşmez.
Aynen.
En son pozları
Kesinlikle.
Bak son fotoğrafları da bu.
da bunlar.
E, bu fotoğraflara kim karşı çıkmıştı, bize laf etmişti göbek açık olmaz diye? Heh, tamam, Sevda Türküsev selam olsun.
Sevda Türküsev.
Bu yani göbek açık fotoğrafları e, teşhir olarak değerlendirmişti.
Niye? E şey de böyle Cansel, Zeynep Hanım.
Herkes paylaşıyor zaten.
Evet, kendileri paylaşıyor.
Ünlülerin hepsi.
Ben de şöyle kendileri paylaşıyor.
Sevda Türküsev değil. Sevda her şeye karşı.
<laughs>
<laughs> Var ya bir şarkı, karşıyım karşı.
Ya. Tabii tabii. Ama yani herkes paylaşıyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani biz de yaşıyoruz ya, ben mesela çok dertli olduğum için söylüyorum. Ya bize ki fotoğraf, teşhir şunu koyma. Ya ben koymuyorum. Kendi boy boy paylaşmış sosyal medyasında.
Paylaştıktan sonra ne diyeceksin?
Ya bana kızıyor. Ya bana niye kızıyorsun?
Bu arada siz konuşurken baktım Pelin Akil ile Anıl Altan haliyle birbirlerini takip etmeye devam ediyorlar.
Evet.
Fotoğraflarda duruyor ama bir boşanma iddiasının olduğu aşikar, herkes aynı fikirde.
Tabii tabii ama dedim
Boşanma olsa da mesela takipleşmeli mi? Çocuklar var ortada.
ben mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de bu konuda yani ayrıldık ya, takip için bırakmak zorunda değilsin ki ya. Çocuk musun ya? Çocukça geliyor. Niye bırakayım?
Ay niye görmek isteyeyim Allah aşkına?
Al misketlerini al şöyle.
Niye görmek isteyeyim? Ben çıkarım. Hiç umurumda
Ses.
Geçen Cem Özer dedi.
olmaz.
Sessize al. <laughs>
No, evet.
<laughs> Mantıklı.
Nurgül Yeşilçay ile ilgili Cem Özer dedi ya, e, takip ediyor musunuz Nurgül Yeşilçay'ı? İşte oğlum Nejat varken takip ediyordum, şu an takip etmiyorum dedi mesela, takibi bıraktım dedi.
Ne gerek var? Bir de kaç senelik sevgilisi var.
Ben mesela hiç öyle şeye takılmıyorum. Ben mesela birilerini takip ediyorum. İşte biraz da insanlar bir sağ olsun böyle ayrı bir şey. Sen, o seni etmiyor, sen niye? Yok, o etmesin, sorun değil ki benim için. Ben
Sonuçta bir de
Tamam, takibe
ediyorum.
aile, bir de
takip değil ama önceden bir şey yaşayıp ayrıldığın insanı takip etmeye gerek yok bence.
Ediyorum. Ediyor, o da beni ediyor.
Ta-
ediyor musun?
<laughs> Evet, evet, o da
bak o da beni ediyor dedi.
Aa.
beni ediyor.
Bir saniye siz habere gidin, ben bakacağım kim diyormuş. <laughs>
Evet bak ne, e, hatta Cem Özer'in açıklaması buradaki videoda.
Evet.
E, oğlundan dolayı takip ediyormuş. Bence çok normal aslında. Eğer kötü ayrılmadılarsa, kötü ayrıldıktan sonra takip etmezsin.
Ama bir şey soracağım. Görmek ister misin bir başkasıyla ne yaşadığını?
Ya şöyle, eğer babamı, ay o babamı diyorum, oğlumun <laughs> oğlumun babasıysa ve e, karakterli, düzgün, adam gibi adamsa takip ederim.
<laughs>
Ama adamcıksa, oğluyla ilgilenmiyorsa yani hiç gerek yok. Heh.
Umursamam diyorsun. Peki. Pınar Deniz'in son hamilelik fotoğrafına bakalım. Ben bu hamileliği çözemedim. Sabah da sordum.
Sen doğurdu doğuracak diyorsun.
Hamileliği çözemedin.
Bak bir şey soracağım.
Yaralıyım. Yaralıyım o konuda.
<laughs> Bir şey, yani daha sayılı bir buçuk ay doğuma kalmış olamaz gibi geliyor. Benim matematiğim tutmuyor bunu. Ve göbeği aşağı inmiş gibi geldi. Korkutmak gibi olmasın ama.
Şu an beni doğrulayan bir noter olarak gördüm seni.
<laughs> Ama bak bu fotoğraf, üç tane çocuk doğurdum, karnı aşağıda.
Çok teşekkür ederim.
Senin onlarla ilgili özel bir haberin vardı.
Vallahi.
İlk ben bunu yazdığımda, hamile olduğunu yazdığımda beni şey yaptılar, yarım ağızlı diyeyim, yalanladılar.
Yazdın.
Niye?
Yalanladılar.
Çünkü o hamilelikten sonra evlilik kararı alındı. Ailelerden saklandı.
He.
Beni yalanladılar yarım ağız. Nedense bir, bir arkadaş YouTube yayını yapan.
Sen ne yazmıştın, ne oldu? Bir söyle.
Ben dedim ki işte hamile işte hamile kaldı, evlilik kararı aldılar dedim. Tabii söylenmediği için büyüklerine yok öyle bir şey, ne hamileliği, biz evlilik kararı zaten aldık dedi. Yani beni yalan, öyle bir şey yok dedi.
Ne kadar oldu evleneli?
Yeni Roma'da, onu da ben yazmıştım da unuttum ya. Roma'da
E, tam ta
Roma'da.
evlendi.
Hemen arkadaşlarımız baksın.
Temmuz muydu?
Ne, ne?
Temmuz mu Ağustos mu öyle bir şey.
Evet öyle.
Evet.
Eylül, Eylül, Eylül.
Eylül ayında evlendi.
Roma'da
Şu an Şubat ayındayız.
kaç ay oluyor?
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Beş ay.
<laughs> Teşekkür ederim.
Beş ay <laughs> matematiğimiz.
Beş ay.
Sence bu beş aylık mı?
Bu ilk hamilelik.
Burada hayır canım, bu evlenirken ki fotoğrafı gelinlik.
Evet.
Burada işte iki aylık falan mıydı?
Son,
Bir buçuk aylık.
İki aylık
Matematik tutuyor mu?
son fotoğrafı versenize.
daha fazlaydı bence.
Bir buçuk aylık karın bu kadar olmaz, daha az olur.
Bir dakika, son fotoğrafı bir verelim. Bir ayağa kalkabilir miyim?
Ve siyah giymiş gördün mü? Bence daha büyük.
Eteğimi göstereyim diye kalkıyorum. <laughs> Bir dakika şimdi.
Al çubuğunu da al canım.
Hayatım çubuğu da aldım.
Erman hocam çıktı.
Hocam. Şimdi seyircilerimiz de yazsınlar. Şimdi kaç aylık olduğu iddia ediliyor?
Yedi buçuk aylık olduğu iddia ediliyor.
Yedi buçuk aylık. Sen ne diyorsun?
Ben yedi buçuk aylıktan çok daha büyük olduğunu düşünüyorum.
Ben de yani sekiz ayı geçmiştir diye düşünüyorum.
Ben de aynı şey. sekiz ayı geçti.
Doğdu doğacak yani.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Yani diyorsun ki evlenmeden evvel hamileydi diyorsun.
on beş güne duyarız. Hamileydi. on beş güne iddia ediyorum. on beş yirmi gün içinde doğum yapacak.
Zaten evlenmeden önce hamile olduğu belli. Gelinlikler, gelinlik, tamam gelinlik fotoğraflarında
Belliydi ama aileler bilmiyordu.
Sak
gelinlik giydiğinde zaten göbeği var. Pınar Deniz dümdüz karınlı bir
sakladıkları için.
Tabii ailelerden saklıyorlardı.
kadın.
Ve normal.
Söylediler.
Sonra ben haberden sonra yok öyle bir şey dedim. Nedense bir hafta sonra başka bir arkadaş evet hamile diye yazdı.
E peki o zaman nasıl kılıf uyduracaklar? Şimdi yedi buçuk aylık hamile ise normalde doğum vakti erken mi geldi diyecekler.
Evet. Şöyle bir şey. Doğum var ya, çocuk var ya, her şeyi kapattı. Onu söyleyince şu an her şey unutuldu.
Ha.
Kenara çekildi.
Anne olunca unutuluyor gibi mi?
Tabii tabii tabii. Çocuk ya çocuk.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Anneyim anne.
Tabii
Tabii
Ama benim evladım
unutuldu.
annelik kutsal.
var.
Tamam işte güzel şey.
<laughs>
Doğuma bir buçuk ay kaldığına inanmıyorum.
O da işte ben de kalk, ben iddia ediyorum ya yirmi gün içinde. yirmi gün.
Yani ancak bence de. Yani tabii ki.
Evet, bir tane magazin sitesi de yazdı şu an. Ece hamile diye erken alıp evlendiler. Evet, Mehmet Üstündağ ilk yazmış zaten ama yalanlamışlar.
Ben yazdım zaten, söyledim. E sonra on gün sonra aynı haberi başka vatandaş yaptı. Seninle konuştuğumuz. Evet hamile dedi. on gün önce ben yalancıydım.
Ya.
Belki aile büyükleri bilmiyorlar falan mantığından, tamam o, o zaman söyleselerdi de yalanlamasalardı keşke.
İşte zaten olay oydu. Aile büyüklerine söyleyemediler. Açıklayamadılar. Ben yani
Ama zaten birlikte yaşıyorlardı. Herkes görüyordu, ediyordu yani.
ya biraz şimdi Türk halkı şey var ya, örf ve adetler var ya, evlenmeden nasıl hamile kalınır var ya.
Mantıken doğru.
Tepki almamak adına.
Yani teşekkürler. <laughs> Öyle.
<laughs> Yani hani
Ama öyle bir şey var da hani onu bence şey yapmak istemediler. Hani millet ayıplar diye.
yani o tartışmalı bir konu. Sonuçta e, son bilgi doğuma bir buçuk ay kaldı. Göreceğiz. Biz yayında olacağız.
Canı tatlı çekmiş.
Ben bugünü not alıyorum o zaman.
Yayında olacağız. E, bugün ayın kaçı?
Yaz.
on Şubat. Deniyor, deniliyor ki Pınar Deniz'in bebeğini kucağına almasına bir buçuk ay var.
Ben ay sonuna kadar doğacak diyorum.
Yani takribi Mart ortası falan.
Ben ay sonuna doğacak diyorum.
Mehmet Mehmet Üstündağ diyor ki bir e, erken doğacak yani denilen rakamlar.
Evet.
Bu arada yalanlamadılar hiç e, diyorlar, sadece ayrıldılar haberini yalanlamışlar senin, doğru mu?
Hayır, ayrıldılar demedim ki ben hiç.
Ben ayrıldılar demedim ki.
Tamam, bunu da düzeltmiş olduk.
Tabii.
Hamilelik haberini sadece söyledik. Onu yalanladılar.
Evet, ben şey diyorum. Yok, evlilik kararının arkasında bu yatıyor dedim. Ben onu söyledim.
He.
Ben haberimizde ben hiçbir zaman ayrıldılar demedim. Ve diyorum ya, hatta bu ay sonu doğacak o çocuk.
Evet.
Hadi bakalım.
Bu ay sonu doğacak diyor Mehmet Üstündağ.
Altınını alır gidersin diyeceğim de altın da çok pahalı.
Gram olursa.
<laughs>
Gram anca gram.
<laughs> İnşallah sağlıkla dünyaya gelsin de.
Peki Burak Özçivit'in, amin inşallah sağlıkla.
Evet, amin.
Şimdi canını sıkmayalım. Burak Özçivit'in şu şapka, ay bana çok kusura bakmayın.
Kalpak mıydı bu?
Ben bana komik geldi ama yani herkes takıyormuş.
Hayatım, Rusya'ya giden herkesin bu pozu vardır.
O şeydir, bu şey bir ritüeldir bu.
Ay, ritüel.
Her gittiğimde kafana koyuyorlar, fotoğraf
Ben Be-
Yani.
atıyorsun.
Beşiktaş maçına gitmiştim. İlk aldığım şey buydu yani.
Yani tamam da.
Buz gibi hava, anladın mı? Mutlaka ısınman lazım ama poz verip koymazsın diyorsun.
Yani evet.
Ben onu da yaptım o yüzden.
<laughs>
Şey var, o kötü espri yapmışlar. Karda koymuş dışarıda, işte kurt ayazı yer ama falan. <laughs> Unutmaz gibilerinden.
Neyse, hayran bırakmış hayranlarını Burak Özçivit. Zaten ne koysalar öyle bir kitleleri var ki Fahriye Evcen'le Burak Özçivit'in. Yani kahve fotoğrafı koysalar milyonlar beğeniyor.
Allah.
Ayrı bir kitleleri var.
Ben bazen anlamıyorum. Çok garip geliyor bana. Hani affetsinler beni. Hiçbir şey yok. Kendin de yoksun. Ya bir kalem şunu koyuyorsun. Ya insan bunu nasıl beğenir? E, o yirmi bin kişi.
İşte Afra ile Mert'in hayranları da öyle.
yirmi bin kişi şunu beğeniyor.
Sen kendin deneyimlemedin mi bunu?
Evet, do- evet. Doğmamış çocuğuma kadar küfür ettiler.
Ben onu ben onu
<laughs> Tövbe.
Deneyimledim.
denedim ama biliyor musun? Yumurta koymuştuk bir kere.
Evet.
Ee, yayında Kylie Jenner mı koymuştu? Birisi o kadar like almış. Ben yumurta koymuştum. Hala duruyordur belki sosyal medyamda, arşiv almadıysam. seksen bin like gelmişti.
İşte çok ilginç.
İşte bak.
Bunu denedim. Yayında sordum. Ya yumurtaya kaç like gelecek dedim. Ve
Allah Allah.
İşte yayında olmasının etkisiyle
gelebiliyor.
Ama çoğu insan da şöyle beğeniyor biliyorsun işte.
olabiliyor.
Sensin ya bakmadın.
Tabii.
Evet.
E çünkü...
Ben de mesela beğeniyorum. Bazı arkadaşlarım hiç farkında değilim. Böyle beğenerek geçiyorum.
Çünkü neden? Sonra seni arayıp Mehmet benim fotoğraflarımı beğenmedin. Niye beğenmedin diyen oluyor.
Ya yemin ediyorum bunu söyleyen var ya.
Oluyor.
Ama ben de şuna dikkat ettim. Bak işte.
Evet.
Sen bunu söylüyorsun da bazı arkadaşlar da bana bunu söyleyenler bütün storylerine bakıyor ama fotoğrafını beğenmiyor.
Evet.
He.
Mesela bu da var.
Ama bu like'a like zaten yani.
Dürüst olun.
Dürüst olun.
<laughs> Adam story'ine bakıyor, onu beğenmiyor mesela.
Evet.
Ben
Çok ilginç.
Ne bu?
en çok neyi merak ediyorum?
Egosal savaş mı?
Egosal tabii.
Tabii.
Başka ne olabilir?
En çok neyi merak ediyorum bu çiftle alakalı biliyor musun? Ciddi bunu so- soracağım. Yani Züğürdün çenesi hani yorar ama ne kazanıyorlar?
Ay çok kazanır.
Mesela yemeğe çıkıyor ya Burak Özçivit kadınlarla. Ne kazanıyor ki Fahriye Evcen gibi kıskanç bir kadın bunu kabul ediyor, okeyliyor.
Demek ki nasıl bir teklif varsa.
İşte ne var
<laughs> Ama zaten
Yani.
yani?
şöyle bir durum vardı. Bu insanlar, oralara giden insanlar zaten şuna dikkat edin. Hep dönem dizilerinde oynayanlar.
Tabii.
Dönem dizilerinde oynuyorsan değil değil.
Gitmesi şaşırtıcı değil de Fahriye Evcen'in buna laf etmeyip hani kıskançlık yapması şaşırtıcı normal şartlar altında. Bizim söylediğimiz o.
Bana bana mesela eşim ne alıyor ki bu yemeğe gönderirim ben onu. Ne alırsa gönderirim.
Yani, yani ben de söyleyeyim, ne alıyor ki gidiyor.
Kaç kaç mesela?
<laughs> Vallahi para var.
Evet, bizim de para zamanımız geldi. Kusura bakmayın, reklamlara gidiyoruz, ardından buradayız.
Evet.